Hiç 46 yıl sonra kaybettiğin evladını bulabileceğini düşündün mü? Müge Hanım bu hikayeyi duyduğunda bile inanamadı. Ama o gün stüdyoda yaşananlar hem Müge Anlı'yı hem de milyonlarca izleyiciyi ağlattı. Ve işte o an geldiğinde Müge Hanım'ın ağzından çıkan o meşhur cümle, "Kendimi Roma'yı fethetmiş gibi hissediyorum." Ama bu hikayenin başı çok daha dramatikti. 1975 yılının soğuk bir kış günüydü. Kar yağıyordu Ankara'da. 7 yaşındaki Fadime, babası Hüseyin Bey'in elini bırakarak kalabalık caddesinde kaybolmuştu. O günü Hüseyin Bey hiç unutamaz. "Kızımın elini bıraktığım o anı 1000 kere yaşadım kafamda. Keşke sıkı tutsaydım, keşke." O gün bugündür Hüseyin Bey evladının peşini bırakmadı. 46 yıl boyunca her sabah kalktığında aynı umutla, "Bugün bulacağım kızımı, her gün aynı caddeyi arşınladım" diyor Hüseyin Bey, sesi titreyerek. "Polise yalvardım, karakollarda ağladım. Her küçük kızı gördüğümde kalp krizi geçireceğim sandım. Acaba o mu? Diye koştum arkalarından binlerce kez. Komşular artık unut demiş, akrabalar hayatına bak demişti. Hatta eşi bile başka çocuk yapalım demiş. Ama Hüseyin Bey direnmişti. O benim kızım, nefes aldığım sürece arayacağım onu. 46 yıl boyunca her doğum gününde pasta alır, mumları yakar, kızı için dua ederdi. 7 yaşında kaybettim, şimdi 53 yaşında. Acaba nasıl görünüyor? Beni tanır mı? Diye düşünürdü geceleri. Karısı aramaktan vazgeçmesini istemişti. Kızımızı unutman lazım artık. Ama Hüseyin Bey bir baba evladını nasıl unutur diyerek karısından da ayrılmıştı, yalnız kalmıştı. Tek başına yaşıyor, tek başına arıyordu kızını. Müge Anlı stüdyoda Hüseyin Bey'i dinlerken yaşlı adamın ağlayışı ona da dokunmuştu. Bu nasıl bir şey ya? 46 yıl ben bile şaşıramam dediğim an farklı bir olay çıkıyor. Ama işin en inanılmaz kısmı daha gelmemişti. Program başladığında Hüseyin Bey'in hikayesi herkesi derinden etkilemişti. Stüdyodaki seyirciler sessizce ağlıyordu. Bir anne fısıldadı. "Kendi çocuğumu kaybetsem çıldırırım." Müge Anlı her zamanki kararlılığıyla harekete geçti. Biz bu kızı bulacağız. 46 yıl sonra da olsa umut vardır. Bir babanın sevgisi zaman aşımına uğramaz. Ekip derhal çalışmalara başladı. DNA örnekleri alındı, kayıt taramaları yapıldı. Sosyal medyada hashtag patladı. Binlerce kişi paylaştı. Bu babaya yardım edelim. İnsanlar kendi çocuklarını daha sıkı sarıyordu o gece. Ya benim çocuğum kaybolsa diye düşünüyorlardı. 3 gün geçti. Hüseyin Bey evinde telefon başında bekliyordu. Uyuyamıyor, yemek yiyemiyordu. Ya bulunmaz ya, ya ölmüşse. Dördüncü gün müjdeli haber geldi diye bağıran Müge Anlı'nın sesi stüdyoda yankılanıyordu. İlk ipucu gelmişti. Almanya'da yaşayan bir kadının DNA örneği %99.8 uyum gösteriyordu.
Hüseyin Bey telefonu aldığında eli o kadar titriyordu ki düşürecekti. Gerçek mi bu? Rüya görmüyorum değil mi? 46 yıl sonra evladına kavuşabilecek miydi? Ya değilse? Diye düşünüyordu. Ya yine hayal kırıklığına uğrarsam? Bu sefer kalbim dayanmaz. Kimse o kapı açıldığında yaşanacakları tahmin edemiyordu. Canlı yayında telefon çaldı. Müge Anlı'nın yüzü değişti, heyecanla telefona uzandı. Ya, bu telefonu bekliyorduk. Almanya'dan arıyorum dedi karşıdaki ses. Türkçesi bozuk ama o ses. O ses Hüseyin Bey'in kalbini deldi geçti. Ben Fadime olabilirim. DNA sonucunu öğrendim. Siz gerçekten babamı mı buldunuz? Ses titriyordu, ağlamaklıydı. Stüdyoda iğne düşse duyulacak sessizlik. Hüseyin Bey'in gözlerinde 46 yıllık özlem parlıyordu. Ellerini birleştirmiş dua eder gibiydi. Allah'ım bu benim kızım olsun. Baba, baba sen misin? Diye inleyen ses milyonlarca kalbe dokunuyordu. 46 yıl önceki o küçük kız sesi sanki. Müge Anlı bile dayanamadı. Bu nasıl bir şey? Gözyaşları sel oldu stüdyoda. Kendi de ağlıyordu artık. Ama asıl sürpriz daha gelmemişti. Fadime hayat hikayesini anlatmaya başladı. Ben çok küçükken bulunmuşum. Almanya'da iyi bir aile beni evlat edindi. Anna ve Klaus çok sevdiler beni. Ama hep içimde bir boşluk vardı. Hüseyin Bey dinlerken gözyaşları durmuyor. Kızım, kızım benim. Seni çok aradım. Her gece rüyamda görüyordum. Baba ben de seni hissediyordum dedi Fadime. Bilmiyordum kim olduğunu ama hep bir baba özlemi vardı içimde. Anna annem sen Türkiye'den geldin derdi. Ben de Türkiye nedir diye sorardım. Almanya'da büyürken Türk müziği duyduğunda nedensiz ağlarmış Fadime. Neden ağlıyorum bilmiyordum. İçim burkuluyordu. Video konuşması başladığında daha da duygusal anlar yaşandı. Hüseyin Bey ekrana bakıp dondu kaldı. O gözler. O gözler aynı. Kızım sen misin gerçekten? Babacığım diye ağladı Fadime. Seni 46 yıldır arıyormuşsun. Ben de hep bir eksiklik hissediyordum. Şimdi anladım neymiş o eksiklik. Stüdyodaki herkes ağlıyordu artık. Kameraman objektifi sallamıştı. O da gözyaşları içindeydi. İşte o an Müge Anlı'nın ağzından çıktı o meşhur cümle. Bayılıyorum kavuşma anlarına. Kendimi Roma'yı fethetmiş gibi hissediyorum. Ve en güzel sürpriz o anda geldi. Müge Hanım bir şey daha var dedi Fadime. Ben tek değilim. Benim bir kardeşim daha var. Ne? Diye haykırdı Müge Anlı. Nasıl yani? Anneannem beni bulduğunda yanımda bir erkek çocuk daha varmış. O da kayıp çocukmuş. Bizi birlikte evlat edinmişler. Mehmet adını vermişler ona. İki kardeş birden bulundu diye haykıran Müge Anlı artık kendini tutamıyordu. Bu nasıl bir mucize? Hüseyin Bey bayılmak üzereydi. İki evladım, iki evladım geri geldi. O kadar şaşırmıştı ki kelimeler bulamıyordu. Mehmet de DNA testi yaptırdı. O da pozitif çıktı, dedi Fadime.
Baba, iki evladın var. Yaşlı adam sandalyeye tutundu, bacakları titriyordu. Allah'ım şükürler olsun. İki evladımı birden buldun bana. Stüdyodaki herkes ayakta alkışlıyordu, ağlıyordu. Böyle bir mucize hiç görmemişlerdi. Ama hikayenin en duygusal kısmı şimdi başlıyordu. Fadime ve Mehmet derhal uçak biletlerini almaya karar verdiler. Bir hafta sonra Türkiye'de olacağız dedi Fadime. 46 yıl bekleyen babamızı bir dakika daha bekletmeyeceğiz. Almanya'daki evlat edinen aile Anna ve Klaus da onları destekliyordu. Gidin, gerçek babanızla tanışın. Bizim için de mutluluk bu. Bu program sadece kayıpları bulmak değil, yarım kalmış hayatları tamamlamak için var, diyordu Müge Anlı, gözlerini silerek. 46 yıllık hasret bitiyor artık. O hafta Hüseyin Bey hiç uyuyamamış. Her gece kızının sesini duymuş kulaklarında, babacığım geliyorum, ya son dakikada vazgeçerlerse diye endişelenmişti. Ya uçak düşerse, ya bir şey olursa. Komşuları bu durumu görünce çok üzülmüştü. Bu adam 46 yıl çekti, şimdi de heyecandan ölebilir. Ama Hüseyin Bey güçlüydü. 46 yıl dayandım, bir hafta daha dayanacağım diyordu. Ve kavuşma günü gelip çattığında Atatürk Havalimanı'nda bekleyen Hüseyin Bey, 46 yıllık hasreti sonlandırmak üzereydi. Yanında Müge Anlı ve ekibi vardı. Kameralar çekiyor, herkes heyecanla bekliyordu. İçim içime sığmıyor diyordu Hüseyin Bey. 46 yıl sonra evlatlarımı göreceğim. Rüya gibi geliyor. Uçak indi diye haber verdi birisi. Hüseyin Bey'in kalbi çıkacak gibiydi. Yolcular çıkmaya başladı. Her çıkan kişiye bakıyor. Acaba onlar mı? Ve sonra kapılar ardına kadar açıldığında Fadime koşarak babasına sarıldı. Babacığım, nihayet buldum seni. O sarılış 46 yıllık hasretin bitişiydi. Kızım benim diye ağladı Hüseyin Bey. Gözümün nuru. Mehmet de hemen arkasından geldi. Baba diye sarıldı. Üç kişi gözyaşları içinde kavuşuyordu. Etraftaki insanlar da ağlıyordu. Havaalanı personeli bile durmuş izliyordu bu mucizeyi. 46 yıl seni bekledim kızım dedi Hüseyin Bey. Her gece rüyamda gördüm seni. Ben de hissediyordum seni baba dedi Fadime. Bilmiyordum ama hep bir yerden geliyordum. Müge Anlı o anı şöyle anlattı. Harikasınız, sizinle olmaktan gurur duyuyorum. Bu anlar için yaşıyoruz. İşte o zaman en güzel sürpriz geldi. Baba, bir sürprizim daha var dedi Fadime gülümseyerek. Ne sürprizi kızım diye sordu Hüseyin Bey. O anda iki küçük çocuk koştu geldi. Dede, Fadime'nin iki çocuğu vardı. Hüseyin Bey 46 yıl sonra hem evlatlarını hem de torunlarını bulmuştu. Bu çocuklar kim diye şaşırdı yaşlı adam. Senin torunların dede dedi küçük kız.
Annem hep senden bahsederdi. Hüseyin Bey'in gözlerinden yaşlar boşaldı. Torunum, benim torunum. Küçük çocukları kucağına aldı. Ne kadar büyümüşsünüz. Dedeniz sizi çok sevecek. Bu nasıl bir mutluluk? Diye haykıran Müge Anlı o anı şöyle özetledi. İşte bu yüzden bu işi yapıyoruz. Bu anlar paha biçilemez. Video sosyal medyada patlamıştı. Milyonlarca görüntüleme, binlerce yorum. Ağlaya ağlaya izledim. Kendimi Roma'yı fethetmiş gibi hissediyorum. Sözü neden böyle viral olmuştu? Müge Anlı sonradan açıkladı. Roma'yı fethetmek imkansızmış gibi görünüyordu. 46 yıl sonra evlat bulmak da öyle. Ama biz başardık. Bu benim hayatımın en büyük zaferi. Bu cümle o kadar etkileyici olmuştu ki insanlar başarılarını anlatırken kullanmaya başladı. Hüseyin Bey de dedi ki, Müge Hanım benim kurtarıcım. O olmasaydı ben ölene kadar bulamazdım evlatlarımı. Bugün Hüseyin Bey mutlu. Fadime ve Mehmet Türkiye'ye taşındı. Almanya'daki evlat edinen aile de sık sık gelip gidiyor. Artık büyük bir ailem var diyor Hüseyin Bey. 46 yıllık bekleyiş bitti. Hayat güzel. Bu hikaye gösteriyor ki umut hiçbir zaman bitmez. Müge Anlı'nın o sözü umut simgesi oldu. Roma'yı fethetmek mümkünse 46 yıl sonra evlat bulmak da mümkün. İşte bu yüzden Müge Anlı kendini Roma'yı fethetmiş gibi hissediyordu. 46 yıllık hasreti bitirmek gerçekten büyük bir fetihti. Sen de umudunu hiç kaybetme.